İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Ferhat'ın Modern Apartmanlarından ikinci olanı göstereceğim. Ya, binamız koca bir sitesi var. Biraz abartıya kaçmış ama site içinde bir havuzu var. Sahile, denize sıfır. Ba- başlayalım bir bakalım. İlk binada da gösterdiğim gibi bende paket değişik. Resource paketi, kaynak paketi. İşte o yüzden şey biraz farklı. Buralar niye böyle olmuş hiç bilmiyorum. Lan niye böyle olmuşsun? Şimdi ilk kattayız daha. Balkon yok ilk katımızda. Şöyle bir Amerikan tipi mutfağımız var. Mutfağı ayarlamamışım. Ayarlayacağım inşallah. Ee, şimdi bir televizyonumuz var. Kitapların üstüne kurulmuş. Şurası lavabo. Yine lavaboyu kurmadım. Şurada yatak odası var. Kardan dişlerim bir sızlıyor var ya. Kusura bakmayın. İşte şöyle biraz süslemeye çalıştım. Her katta iki daire var. Şimdi bir üst kata çıkalım. Ulan tek sorunum bu ha. Yemin ederim. Çıkam bak. Lan heh, kurtardık. Son kata bir çıkalım. Bu bina beş katlı. Biraz çatı katı var buradan sonra. Balkona bir çıkalım öncelikle. Ev aynı. Evin hiçbir farklılığı yok. Ev aynı. Balkonun şöyle bir manzarası var. Şimdi size siteyi de gezdireceğim. Biraz sonra kapatalım şu kapıyı. Ha durun, arka balkonu da göstereyim. Aklıma gelmişken. Yatak odasında şöyle bir balkon var. Yan daire. Şimdi bir çıkalım. Ben size siteyi gezdireyim. Şöyle bir sitemiz var. Şelale var burada. Sonra böyle bir sahil var. Yakalım ışıkları. Gece çok hoş oluyor burası. İşte şöyle bir nehir gibi bir şey yaptım. Havuzumuzu göstereyim. Böyle bir havuzumuz var. Derinliği galiba üç. üç kare.
Sitenin girişine bakalım. Şurada önce bir kamelya, çardak var. Yaptım. Şimdi sitenin girişine bir gidelim. İki tane girişimiz var. Bir tane burada. İçeride işçi var. İşlerini sevmiyorlar. Diğer girişe bakalım. Ya buranın siteyi çok büyük yapmışım ya. Ne derim. Heh, bir tane de burada var. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer binalarımı da ilerleyen bölümlerde tanıtacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.